Merhaba arkadaşlar. Ee, Özel Ferah Büyük Çamlıca Koleji olarak derslerimize devam ediyoruz. Video derslerimize ayrıca Zoom derslerimiz olacak. Şimdi sizlerle soru çözeceğim. Workbook'umuza e, devam edelim istedim. Birinci üniteden itibaren alacağız. Biliyorsunuz ilk beş üniteden sorumluyuz L G S için. Ne yapacağız? Workbook'umuzda birinci ünitenin sorularından birinci bölümü, yani Friendship sorularının birinci bölümünü çözeceğiz. Sayfa üçteyiz. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklı günler geçiriyorsunuzdur. Aman dikkat edin kendinize. E, gerek olmadıkça sokağa dışarı çıkmayın. Biliyorsunuz bu uyarı çokça yapılıyor. Ben de buradan bir yapayım uyarımı. Evet, sayfa üçte Friendship ünite bir alıştırmaları. bir ve altıncı sorular diyor. one dash six for these questions choose the best option to fill in the blanks. Bu sorular için boşluğu dolduracak en iyi seçeneği bulun diyor. Soruları iyi anlamamız gerekir, soru köklerini. Aman ha, yani ben soruya bakınca ne istediğini anlıyorum zaten falan diyebilirsiniz. Ee, öyle düşünmeyin. Ne yapın? Mutlaka soru kökünü iyice bir anlayın arkadaşlar. Burada soru kökü derken hem soru içindeki kökten bahsediyorum hem de yönlendirmeden bahsediyorum. Mesela yukarıda dedi ya bir ve altıncı sorularda boşluğa uyacak en iyi seçeneği bulun. Onları iyi anlayalım. Bir de sorunun kendi kökü var. Mesela birinci sorudaki gibi Jane is my best friend. She always boşluk when I need help. Ha, Jane benim en iyi arkadaşım. Her zaman bir şey yapar. En iyi arkadaşı her zaman ne yapar? When I need help. Yardıma ihtiyacım olduğu zaman bana bir şeyler yapıyor. Ne olabilir? A. Backs me up. Destekler. B. Counts on her. Ona güvenir. C. Argues with me. D. Trusts me. Şimdi yardıma ihtiyacım olduğu zaman bana güvenir. Bu ilgisiz oluyor biliyorsunuz. C, D şıkkında. C. Argues with me. Benimle tartışır. Bu da ilgisiz. B. Counts on her. Ona güvenir. Yani her deyince başka birisi devreye giriyor. Benim yardıma ihtiyacım varken başkasına güveniyor. Yani o biraz ilgisiz. A. Backs me up. Bana destek olur. Yani doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? A şıkkı oluyor. Evet, ikinci soruda hemen soru köküne bakalım. Mark diyor ki John and I are having a movie night at his house. John ve ben onun evinde bir film gecesi yapacağız. Film akşamı yapacağız. Would you like to us? Boşluk us. Sen de bize değil mi katılır mısın deriz der. Dave de yes, I'd love to. Tabii isterim diyor. A. Discuss. Tartışmak. Discuss tabii şöyle bir tartışmak. Mesela bu odayı ne renk boyayalım gibi. Yani belli bir amaca yönelik karşıtlık olmadan tartışmak. Müzakere yapmak, bir fikri ele almak. B. Accept, kabul etmek. C. Join, katılmak. D. Invite. D de nedir? Davet etmek. Buraya ne uyar arkadaşlar? Tabii ki join olur. Yani C şıkkı olur. Üçüncü soruya bakalım. I can't get on well with Dave because... Ne diyor soru kökünde arkadaşlar? Dave'le diyor ben diyor pek geçinemiyorum diyor. Because. Neden geçinemez iki insan bakalım. A. We have lots of fun together. Birlikte çok güzel zaman geçiriyoruz. Buradaki fun nedir arkadaşlar? Eğlencedir.
Evet, B'de ne diyor arkadaşlar? We, he never tells me the truth. Bana hiçbir zaman doğruyu söylemez. C. We share the same interest. Aynı ilgilere sahibiz. D. He always keeps my secrets. Her zaman sırlarımı saklar. E şimdi birisi anlaşamıyorsak tabii ki ne olur? B şıkkı olur. He never tells me the truth. Bana hiçbir zaman gerçeği, hakikati söylemiyor. Dörde bakalım arkadaşlar. I love to eat some more pasta. Biraz daha makarna yemek isterim. But I am stuffed, jealous, fashionable, honest. D'den başlayalım. <laughs> Tersten başlayayım. Çünkü doğru cevap A şıkkında. Honest dürüst demek. Daha fazla pasta, makarna yemek istemiyorum. Çünkü ben dürüstüm. Yani ilgisiz. Jealous kıskancım. Gene ilgisiz. Ee, C fashionable, modaya uygunum. Yani modayı takip ederim. Modaya uygunum ben. Elbise miyim ben? Değilim. C de olmaz. A stuffed. Yani A'da, A'da ne var arkadaşlar? Çok doydum diyor. Yani böyle tıka basa doluyum diyor. Beşe bakalım. Paul ne demiş? There is a rock festival in Liberty Park at six p m tomorrow. Would you like to go with me? Benle gel- e, saat altıda Liberty Park'ta, Özgürlük Parkı'nda bir rock festivali var. Benle gelir misin? Benle gelmek ister misin? Arzu eder miydin? Mary ne diyor? Boşluk, see you there at five thirty. Boşluk, seninle orada görüşürüz. beş otuzda görüşürüz diyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Mary konsere gidecek demek. Yani onunla konsere gitme teklifini kabul etmiş. A şıkkına bakalım. I love to, but I can't. İsterdim ama yapamam. A şıkkı olmadı. B. I am so busy. Çok meşgulüm. But I can't refuse it. Ama bunu reddedemem. Bakın olumsuz başlamış ama e, cevabın devamını okuyacağız. Yani bakın bu çok önemli. Her şeyi sonuna kadar okuyun. Noktasına kadar, noktadan sonrasına kadar. Sınavda heyecanla I am so busy, çok e, meşgulümü görünce atlayabilirsiniz. Sanki olumsuz cevap verecek gibi. Hayır, insan çok meşgul olabilir fakat böyle reddedilemeyecek bir teklif olabilir. But I can't refuse it. Ama reddedemem diyor. Yani geleceğim diyor. C'ye bakalım. I'm sorry. Aa, kusura bakma, my aunt will visit me then. Teyzem, halam beni ziyaret edecek. Biliyorsun aunt kelimesi teyze, hala anlamında ikisini birden, iki anlamı birden taşıdığı için. Yani kısaca bir akrabası gelecekmiş. D. I am not interested in rock music. Ben diyor rock müzikle ilgilenmiyorum diyor. Dolayısıyla elimizde ne kalıyor arkadaşlar doğru cevap olarak? Elbette ne kalıyor? Bursa kalıyor. Altıya bakalım. Dear Johnny, I'm so lucky to have a friend like you. Senin gibi arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. Thank you so much for accepting my... Ne olur arkadaşlar? Birinci boşluk. Invitation olur. Yani davetimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim. And helping me, helping me organize this party. Bu partiyi organize etmek o zaman yardımcı olun. Teşekkür ederim. I know I can always count on you. Sana her zaman bel bağlayabilirim. Güvenebilirim diyor. Yani birinci boşluğumuz ne arkadaşlar? Birinci boşluğumuz Invitation. İkinci boşluğumuz organize. Üçüncü boşluğumuz count on. Yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Rose diyor ki Jane is going to have a barbecue party on Sunday. Jane diyor pazar günü bir barbekü partisi yapacak. Do you wanna come? Gelmek ister misin? Helen sounds, sounds, I'll enjoy being with you. Sounds boşluk, I'll enjoy with being with you. Senin olmaktan keyif alacağım. Which of the following doesn't complete? Hangisi tamamlamaz? Bakın tamamlar değil, tamamlamaz. Which of the following? Which of the following doesn't complete the dialogue correctly? Hangisi diyaloğu doğru bir şekilde tamamlamaz? Sounds good. Olur arkadaşlar. Sounds great. Olur. Sounds fantastic. Olur. Sounds busy. Olmaz. Meşgul görünüyor. Kulağa meşgul geliyor. Birisi hakkında konuşursunuz, öyle olabilir. Burada A, C, B olur. D şıkkı olmaz arkadaşlar. Evet. sekizinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Your friend has an extra ticket for a concert tonight and asks you to go with him. Arkadaşının bu gece konser için ekstra bileti var ve e, senden onunla gitmeni istiyor. You want to learn when the concert is. What do you say? Ne dersin? A. Can we meet in front of the concert hall? Konser e, salonun önünde buluşabilir miyiz? Konser e, merkezinin önünde, işte salonun önünde. Bu olur mu? Olmaz. Çünkü zaman soruyorsun. Ne zaman olacağını soruyorsunuz. B. Whose concert is it? Kimin konseri? Bu da olmaz. Bunun cevabı çünkü saat olmaz. C. Can you pick me up at seven p m? Beni yedide alır mısın? Bu da olmaz. Konserin kaçta olduğunu bilmiyorsun ki böyle bir şey söyleyesin. D. What time does the event start? Olay ne zaman başlıyor? Etkinlik ne zaman başlıyor? Tabii ki doğru şıkkımız ne oluyor arkadaşlar? Deniz oluyor. Evet. Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz efendim. The class reunion. Reunion neydi arkadaşlar? Reunion bir araya gelme. Daha önceden birbirini tanıyan insanların tekrar bir araya gelmesi. Okulda birlikteydiniz, mezun oldunuz, çalışıyorsunuz. Aa, bir toplantı, reunion oluyor. Tekrar bir araya geliyorsunuz. The class reunion is a big opportunity. Class reunion birleşmesi, sınıfta tekrar toplanma bir büyük fırsat. Ne fırsatı? To see each other after a long time. Uzun süreden sonra birbirini görmek için. So I don't wanna miss it. E, bu sebeple bunu kaçırmak istemiyorum. Which of the following has the same meaning as the underlined word above? Aşağıdaki hangi kelimenin yukarıdaki altı çizilmiş olan opportunity kelimesiyle eş anlamlıdır, aynısıdır? A. Interest. Interest ilgi demek, doğru cevap değil. Relationship ilişki demek, doğru cevap değil. Chance, şans demek, doğru cevap. Chance. Opportunity, chance. D. Tournament, turnuva demek, doğru cevabımız D değil. Yani elimizde ne kalıyor arkadaşlar? C şık. Evet, on ve on ikinci sorularda for these questions choose the best option according to the picture. Resme göre en iyi, en güzel seçeneği bulun. Seçin. on. Why don't we on Sunday if the weather is sunny? Why don't we have a picnic? Why don't we have why don't we go skating? Why don't we go cycling? Why don't we go for a walk?
Okay. Hangisi en iyi olabilir? Why don't we? Tabii resme göre konuşacağız. Go cycling olacak. Çünkü resimde arkadaşlarımız ne yapıyor arkadaşlar? Bisiklet turu yapıyorlar. Bisiklet sürüyorlar. C şıkkı kalır elimizde. Why don't we have picnic on Sunday? Piknik yap. Neden piknik yapmıyoruz? Go skating, neden paten yapmıyoruz? Go cycling, neden bisiklet e, sürmüyoruz? Why don't we go for a walk? Niye yürüyüşe çıkmıyoruz? Fakat resme baktığımızda ne var arkadaşlar? Bisiklet sürüyorlar. Doğru cevap Ceyhan. on bire geçelim. My classmates wanna invite George to our class picnic. Benim arkadaşlarım, benim sınıf arkadaşlarım George'u sınıf pikniğine çağırmak istiyorlar. Davet etmek istiyorlar. But I don't with him. Ama ben onunla get on well. İyi geçinemiyorum. A şıkkı olur. B şıkkına bakalım. Grow up. Onunla büyümüyorum. Olmaz. C. I don't feel with him. Onunla bir şey hissetmiyorum. O da olmaz. I don't welcome with him. Yani onunla hoşlaşmıyorum demek istiyor belki ama bu da böyle kullanılmaz. Doğru cevap tabii ki Adana. I don't welcome with him kalıbı olmaz. Yani welcome'dan sonra with gelmez. I don't welcome him olsaydı olabilirdi. Doğru cevabımız on birinci soruda nedir arkadaşlar? Adana'dır. on ikiye bakalım. Kate diyor ki how about watching uh, Avatar filmi var afişimizde. Ne olur o zaman? Comedy mi olur? Sci-fi movie mi olur? Animation mi olur? Western mi olur? Evet, Avatar nedir? Bir science fiction filmidir. Dolayısıyla doğru cevabımız A değil, comedy, komedi. B doğru cevabımız yani bir science fiction filmi. C animasyon, animation. Evet, science fiction filmi. O da ne? Why not? Evet, bunlar teklif cümleleri. How about watching a movie or why don't we watch a movie? Neden bir film seyretmiyoruz? Bunlar nedir arkadaşlar? Teklif cümleleridir. Gerçek sorular değildir. on üçe bakalım. I am having a slumber party on Saturday. Cumartesi günü bir e, pijama partisi yapıyorum. Which picture shows the activity mentioned in the sentence above? Peki, efendime söyleyeyim. Hangi resim, hangi fotoğraf bu aksiyonu, etkinliği gösterir? A'da ne var? Barbecue. B'de ne var? Piknik. C'de ne var? Efendime söyleyeyim. Evet, slumber party yani pijama partisi. D'de ne var? Birthday party. Doğru cevabımız tabii ki burada ne oluyor arkadaşlar? C oluyor. Peki on dörde bakalım. Find the two words that have the same meaning. Aynı anlama sahip kelimeyi bulunuz, kelimeleri bulunuz. Bu kelimelerin yer aldığı şıkkı bulunuz diyor burada. A. Full, hungry. Aynı anlama geliyor mu? Full doymuş demek, hungry aç demek. B. Buddy mate, buddy arkadaş, mate kanka arkadaş, doğru. Doğru cevap B şıkkı. C. Lie, truth, yalan ve hakikat, gerçek, doğru değil. Çünkü ikisi zıt anlamlı. D. Refuse, kabul etmek, reddetmek, accept, kabul etmek. Doğru cevabımız tabi burada ne oluyor arkadaşlar? Bursa oluyor. on beşe bakalım.
Evet, on beş. Find the words that is different from the others. Diğerlerinden farklı kelimeyi bul. Bir buddy arkadaş, iki friend arkadaş, üç mate arkadaş. Yani hepsi tamamen aynı anlama gelmiyor ama arkadaş, kanka gibi. Ama dörtte ne var? Offer var. Sunmak var. Doğru cevap tabii ki burada ne oluyor? D şıkkı. D şıkkındaki kelime diğerlerinden farklı. on altıya bakalım. Which of the words above are not matched correctly? Hangi kelimeler düzgünce, güzel, doğru bir şekilde eşleştirilmedi? Make an excuse doğru. Bir mazeret, bahane sunmak. Tell lies yalan söylemek doğru. Doğru bir kullanım. Play sports doğru. Keep fun doğru değil. Ne olur? Have fun olsaydı olurdu. Keep fun doğru olmuyor. Doğru cevabımız tabii ki burada Denizli oluyor. Denizli'deki e, ifade yanlış. Yani birbiriyle kullanılmayan kelimeler. Peki on yediye bakalım. Choose the correct option, fill in the blank above. Yukarıda boşluğu doldurmak için doğru seçeneği bulun. Go to a concert, go for a bike ride, bir konsere gitmek, bisiklet sürmeye gitmek, başka ne olur? Go video games olur mu? Olmaz. Go to the shopping mall olur. Go science fiction olmaz. Go tournament olmaz. Doğru cevabımız go to the shopping mall. Yani alışveriş merkezine gitmek. on sekiz. Soru köklerini çok iyi okuyacağız. Tekrar tekrar söylüyorum. You should change the places of two adjectives to have correct correct phrases. Which ones are they? İki tane sıfatın yerini değiştirerek e, düzeltme yapacağız. Honest, always tells the truth. Bu doğru. Laid back, really good. Laid back çok rahat bir insan demek. Relax demek. Really good olmaz. Awesome, relaxed. Awesome, harika demek. Relaxed, rahatlamış demek olmaz. Yani iki ile really good'la relaxed yerini değiştireceğiz. İkinci şıktaki laid back, relaxed olacak. Üçteki awesome, really good olacak. Dört, attractive, cool, beautiful, handsome. Yani doğru cevap tabii ki iki ile üç. iki, üç hangi şıkta var? C şıkkında var. Doğru cevabımız ne oluyor? C şık oluyor arkadaşlar. Peki on dokuza geçeceğiz. on dokuzda diyor ki match the verbs with the words phrases above and choose the correct option. Yukarıdaki fiilleri kelimelerle birleştirin. Yani bunlar birlikte kullanım. Türkçe'de çok örnek veriyorum bunu. Türkçe'de kahve demledim demeyiz. Kahve yaptım deriz. Çay demledim deriz. Bunlar birlikte kullanımlardır. İngilizce'de var ama Türkçe bizim ana dilimiz olduğu için çocukluktan beri kafamıza yerleşmiş. İngilizce'de öğrenmek zorundayız sonradan. Okuyarak, alıştırma çözerek, film seyredip, kitap okuyarak bunlar insanın kafasında kalıyor. Peki I have attention olur mu? Ne olur? I have attention değil, I have lots of things in common. Evet, burada doğru cevap tabii ki ne olur arkadaşlar? Uh, I have lots of things in common, attract attention and give encouragement. Yani bakıyoruz şöyle bir. bir B oluyor. iki A oluyor. üç ne oluyor? üç arkadaşlar C oluyor. Yani B şıkkı. yirmiye bakalım. bir. Soruda yönlendirme varsa talimat, onu okuyacağız. Sonra soru kökünü, Sonra diğer yazıları. Mesela buradaki sıra ne? Sorunun talimatı yok. yirmi soruda bir talimat yok. Telefon resmi var. Telefon resmindeki yazıyı okumayacağız. Önce sorunun ne istediğini okuyacağız. People make excuses in the text message above. Yukarıda insanlar mazeretler beyan ediyorlar, sunuyorlar. Yukarıdaki fotoğrafta, e, mesaj fotoğrafında. Which picture doesn't show one of these excuses? Peki hangi resim, hangi fotoğraf bu mazeretleri göstermiyor? Bir tane fotoğrafın yukarıdaki yazılarla ilgisi yok. Let's watch a romance tonight. Bu akşam romantik bir film seyredelim diyor. Ee, David. Jack diyor ki I'm going to visit my grandparents. Ben diyor dede, anneannem ve dedemi ziyaret edeceğim diyor Jack. Tom diyor ki sir, I'm going to study for the test tomorrow. Yarınki sınav için çalışacağım diyor. Tom, James de diyor ki that will be great but I'm going to watch a play at the theater tonight. Çok harika olurdu, harika olurdu ama ben bu akşam tiyatroda oyun seyredeceğim diyor. Evet, A'da ne var? A, sinema var. B'de ne var? Ders çalışıyor. C'de ne var? Dedesini, anneannesini ziyaret etmiş. D'de tiyatro var. Dolayısıyla A şıkkı dışarıda kalıyor çünkü sinema olayı yok. Yani hiçbir arkadaşın, David'in, Jack'in, Tom'un, James'in ifadelerinde ben sinemaya gideceğim diye bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugün Workbook Friendship ünitesinin, birinci ünitenin birinci bölümünü yaptık. Friendship ünitesinin bir testi daha var. Onu da gelecek ders yapacağız. Gelecek kaydımızda, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aman kendinize dikkat edin. Evde kalın, dışarı çıkmayın. Sağlığınıza dikkat edin. Uyarıları kesinlikle göz ardı etmeyin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.